Peacemaker ikinci sezon sonunda final yaptı. James Gunn ilgi çekici olan son sahnenin ardından üçüncü sezonun gelmeyeceğini ve daha geniş bir D C evreni için çalışacaklarını söyledi. Peacemaker dizisi üzerinden değil de filmler ve farklı karakterlerin dizileri üzerinden hikayeyi devam ettirecekler. Bu filmin Man of Tomorrow filmine bağlanacağını düşünürsek son sahne biraz daha anlam kazanacak olabilir. Zaten diziye geniş bir perspektiften baktığımızda aslında Superman filminin devamını anlatan ve sadece Man of Tomorrow filmine bağlanan bir yapım görüyoruz. Bunun sebebi Superman filminde Lex hükümetlerle işbirliği yapıp meta insanları hapsedecek bir cep boyutu inşa etmişti. Ancak film içerisinde bu cep boyutunun aşırı yüklenmesi dünyanın neredeyse sonunu getirecekti. Peacemaker dizisinde hükümet daha güvenilir ve stabil bir cep boyutu keşfettiğinde artık meta insanları hapsedebilecekleri bir yer bulmuş oldular. Adeta zaman çizgilerine zarar veren varyantları Void'a gönderen T V A misali herkese bu dünyanın farklı yerlerine postalayacaklar. Böylece meta insanları şehirlere yakın hapishanelere atmak yerine burada tutsak edecekler. Superman filminin devamından daha fazlası olduğunu düşünmediğim bir finalle diziyi resmen sonlandırdılar. Ek olarak James Gunn çoklu evren sahnelerinde Deadpool'u göstermek istediğinden bahsetti. Ryan Reynolds da bu konu hakkında konuşmuşlar. Ancak çok sayıda yasal engel olduğu ve maliyeti arttıracağı için böyle bir sahne maalesef ki izleyemedik. Özellikle son zamanlarda çizgi romanlarda gerekli gereksiz crossover yapan Marvel ve D C'nin artık parayı falan boş verip sinematik evrende de crossoverlar yapması gerektiğini düşünüyorum. İnsanların çoklu evrenden beklentisi artık karakterlerin farklı versiyonlarını görmek değil. Farklı evrenlerden farklı karakterlerin bir araya geldiğini görmek istiyorlar. Böyle bir sahnenin ne Marvel'a ne de D C'ye zararı olmazdı. Sen onlara birkaç saniyeliğine Deadpool'u verirsin, onlar da sana Doomsday ya da Secret Wars'ta Superman'i verirler. Şimdi bana gelip de o işler öyle olmuyor falan demeyin çünkü çoğu filmde bunu yapıyorlar. Şirketler ortak bir karara vardıktan sonra ille de telif hakkı parası ödemek zorunda değiller. Evet, oyunculara belirli miktarlarda paralar ödeyebilirler, hatta telif parası da ödesinler ama bunların aşırı pahalı olmasına gerek yok. Neyse, acele etmeyelim. Belki iki bin yirmi yedi yılında çıkacak olan Man of Tomorrow filminde bir Marvel cameo'su görürüz ve aynı şekilde iki bin yirmi yedinin sonunda Secret Wars'ta da bir D C cameo'su yapabilirler. Mühim olan şey yönetmenlerin ve şirketlerin bunu gündeme almasıydı. İleride böyle bir şey yaşanmayacağını söyleyemeyiz tabii ki. Genel olarak bölüm beni çok da tatmin etmedi. Bazı şeyler çok havada kaldı ama yine de konuşmaya değer detaylar var. Ben size bölümle ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bölümün başında Peacemaker'ın sezon başından beri bahsettiği Harcourt'la olan yakınlaşmasını izliyoruz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına dayanan geçmişi ve Superman filmindeki gösterilişinin ardından Big Belly Burger restorantına sonunda giriş yapıyoruz. Peacemaker yani Christopher Smith üzerine atılan suçlamalar nedeniyle hapse girmiş olsa da zaten kurtulma şansı vardı.
Ancak Adrian'ı ikna ederek hem avukat ücretini ondan aldılar hem de bölümün sonunda Adrian'ın parası sayesinde kendi teşkilatlarını kurdular. Anlaşılan o ki yemeğinin malını yerler. Adrian'ı gerçekten takdir etmek lazım. Kim olsa o parayı çatır çutur yerdi ama eleman dokunmak bile istememiş. Sonuç olarak da kendi organizasyonlarını kurup Argus'tan kurtulmuş oldular. Çizgi romanlarda Şahmat isimli bu organizasyon Amanda Waller tarafından kurulan ve meta insanları gizlice avlayan bir casusluk teşkilatıydı. Ancak D C Universe'de Argus'a rakip gibi bir şey oldu. Bir noktadan sonra bu teşkilat Maxwell Lord tarafından finanse edilecek olabilir. Bu sayede bağımsız bir ekip olarak faaliyet göstermeye devam edecekler. Zira Adrian'daki para bile bunca kişinin geçimini sağlamaya yetmeyecektir. Çizgi romanlarda Amanda Waller tarafından kurulan bu organizasyon yakaladıkları meta insanları Kurtuluş ya da gerçek ismiyle Salvation'a gönderiyordu. Dizide tam tersine bunu yapan Argus oldu. Argus, Kurtuluş olarak isimlendirilen bu gezegeni meta insan hapishanesi olarak kullanacak. Her ne kadar buraya ilk olarak Christopher Smith yani Peacemaker'ı göndermiş olsalar da gezegende yaşayan bir sürü yaratık bulunuyor. Yani Kurtuluş olarak bilinen bu gezegen boş değil, burada yaşayan tehlikeli canlılar da var. Man of Tomorrow filminde bu bölgeye kesinlikle tekrar gidecekler ve gittiklerinde Peacemaker büyük ihtimalle kurtulacak. Peki Argus gerçekten berbat şeyler mi yaptı? İsterseniz biraz da bunu konuşalım. Argus insan hayatına önem vermediğini ve onları kobay olarak kullandığını bizlere göstermiş oldu. İlk başta yeni kaynaklar bulmak için keşfediyoruz dedikleri çoklu evreni aslında kendi amaçları için kullanmak istedikleri ortaya çıktı. Rick Flag Senior'ın sanıldığı kadar dürüst biri olmadığını, kendi aralarında alem yaparken bir sürü çalışanının hayatını kaybettiğini gösterdiler. Lex Luthor tarafından manipüle edilen ama manipüle edildiğini bile anlamayan Rick Flag Senior resmen ona hizmet ediyor. Lex'in planlarına kaldığı yerden devam ediyor. Ve muhtemelen Lex'in aklanmasında, hatta Man of Tomorrow filminde geri dönmesinde Rick Flag Senior'ın parmağı olacak. Amanda Waller gibi Rick Flag Senior'ın da hapishaneye atılan mahkumları dışarı çıkarma yetkisi var. Waller mahkumları dışarı çıkarmakta kalmıyor, onları göreve yolluyordu. Aynı şekilde Rick Flag Senior'ın Lex'in adamlarından birini kendi yanında işe alması, istediği takdirde Lex'i de dışarı çıkarabileceğini göstermiş oluyor. Farklı farklı boyut kapıları görüyoruz ama bunların büyük bir kısmı kilitli ve bu kilitleri açmakla ilgilenmiyorlar. Diğer kapıların ise resmen tuzak olduğu ortaya çıkıyor. Rick Flag Senior Amanda Waller kadar acımasız olduğunu ancak Amanda Waller'ın aksine kolayca manipüle edilebildiğini bizlere göstermiş oldu. Yani Amanda Waller kimsenin oyununa gelmezdi ancak Rick Flag Senior herkesin oyununa geliyor gibi gözüküyor. Lex artık Argus'u da kendi elinde oynatacak ve imajını tazeledikten sonra bu kafayla onu başkan bile seçebilirler. Anlaşılan o ki Lex Luthor haklıymış. Zeka kastan daha üstünmüş.
Bölümde bir tane de Ultra Bunny göndermesi görüyoruz. Rick Flag Junior'ın tişörtünde de gördüğümüz Ultra Bunny D C Universe'de birçok defa karşımıza çıkmıştı. Muhtemelen Harcourt'un elinde Rick Flag Junior'ın ona verdiği bir tane Ultra Bunny figürü bulunuyordu ve onu kendi masasına koydu. Bu da her şeye rağmen Harcourt'un Rick Flag Junior'ı unutmadığını gösteriyor. Ben finalden daha fazlasını bekliyordum. Yani açık konuşmak gerekirse beni pek tatmin etmedi. En azından ben bu projede Peacemaker'ın ana karakter değil sadece yardımcı öğe olarak kullanıldığını düşünüyorum. Üstelik üçüncü sezonun gelmeyeceğini söylemeleri Earth X'te yaşanan onca şeye rağmen devam hikayesi izlemeyeceğimizi gösteriyor. Resmen ikinci sezon daha büyük bir filme zemin hazırlamak için anlatılan ve haftalarca süren bir hikaye oldu. Kesinlikle diziye gereksiz demiyorum. Olayları güzel şekilde bağlamışlar ve bu yüzden takdir ediyorum. Ama bence Peacemaker'ın sonu ve dizideki işlevi aşırı sönük kaldı. Beklediği mutlu sona kavuşamaması bir noktada sorun değil çünkü mutlaka oradan kurtulacağını biliyoruz. Ama en azından bir final dövüşü falan sunabilirlerdi. Sonuçta Rick Flag Senior kendi oğlunun intikamını almaya çalışıyor. Ama aynı şekilde sırf kendi amacı için bir sürü insan ölümüne neden oldu. Yani mutlaka birilerinin de çıkıp ondan intikam alması gerekecektir. Neyse, zaten çok fazla kişi diziyi takip etmiyordu. Üzerimizden büyük bir yük daha kalkmış oldu. Artık darısı Lanterns dizisinin başına diyorum ve buralardan gidiyorum. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.